2017 model Renault Megane 1.5 DCi Joy olan aracımız beyaz renginde ve 113.000 kilometrededir. Megane'ın bagaj hacmi ise 503 litredir. Sportif ve dinamik detayları ile yolculuğunuzu keyifli hale getiren Megane'ın siyah renk iç döşemesi, fonksiyonel deri direksiyon simidi, yol bilgisayarı, dijital bilgi ve eğlence ekranı, cruise kontrolü, dijital kliması, aux ve USB bağlantısı, elektrikli ön ve arka camları, elektrikli ayarlanır dış aynaları, isofix çocuk koltuğu sabitleme düzeneği gibi birçok opsiyonel özelliği bulunuyor. Araç hakkında daha fazla detaylı bilgi için dokay2.com.tr'yi ziyaret edebilir veya 0532 313 0013 nolu numaramızdan bizleri arayabilirsiniz.